Ya. Bir dönmedi şansın, bir elini versen ne kadar uzaksın, bir o kadar elzem, bir gün unutacaksın. Dediler bilenler, yüzüne gülenler, dişini bilerler.
Uy.
Bırak hayat aksın, peşine gidersen bir gün yorulacaksın. Cesaret edersen unutulamazsın.
Nereye
Gününü beklersen sen de kazanırsın eğer kadere gülersen.
Bir tane daha.
Sınırları aştım, huzurum hiç yok, neden bütün yolu yalnız yürüdüm?
Allah.
20 sene mahallede çürüdü, birkaç kişi arasında bölündü. Hep istedim ayaklarım sallamasın yere, şimdi ise uçuyorum adamı.
Teşekkürler.
Tek sorunum paranoya sanırım, bu soruna bulamadım çözümü. Sanki bana dönük bütün namlular. Gücüm yerinde, yüzüm gülecek günün birinde. Anne yok demiş şüphen, ya anne yok demiş şüphen. Mutlu yarına, bu sefer önümde. Çıkışım müziğim, olamaz önüme bir engel ya, bir engel ah. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler.